Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Brookhaven oynuyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu oynuyoruz denilemez ama e, kanalda çekeceğim videolar hak- hakkında e, size konuşmak istiyorum arkadaşlar. Normalde farklı farklı videolar çekecektim ama benim için zor olacağı için vazgeçtim arkadaşlar. Oyun videosu çekmeye karar verdim kanalımda. E, şu an çekecek Roblox'ta çekecek oyun videosu bulamadım. Daha doğrusu bir video çekmiştim ama sesim kötü çıkmış. Oyunun sesini fazla açmışım. Ondan dolayı videoyu silmek zorunda kaldım. Arkadaşlar, kanalda güzel bir profil resmi de bulacağım inşallah. Şu anlık güzel profil resmi bulamadım ve short videosu çekmeyeceğim arkadaşlar. Belki arada çekerim. Çünkü short videosu pek de bulamıyorum. Daha çok oyun videosu çekeceğim dediğim gibi. Da sadece oyun videosu çekmeyi planlıyordum. Yorumlara oynamamı istediğiniz bir oyun yazarsanız mutlu, e, mutlu olurum. Ama arkadaşlar e, mobil oyun yazın lütfen. E, normalde Brawl Stars videosu çekecektim ama Brawl Stars bir tane çekmediği için hemen Brawl Stars gidip gidip duruyor. Ondan Brawl Stars çekmedim. Bir de reklam çıkmasını istiyorum. Ondan reklamsız bir oyun bu Roblox bulabildim. Ben de bunu oynayayım dedim. Dediğim gibi arkadaşlar, oyun videoları çekeceğim bu kanalda. Eh, o zaman e, bir oyun videosunda görüşmek üzere. Herkese bay bay.